Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Şu an burada misafirlerimiz var. Sizinle birlikte gelenler. Bir kısaca bahsedebilir misiniz hem kendinizden hem gelenlerden?
Kardeşim hoş bulduk öncelikle. Biz Ankara, İstanbul, Kocaeli, Adapazarı Fosil grubu olarak Defender buluşması yapıyoruz. Daha sonra akşam işte bir kamp ateşi yakacağız. Mengen'i tanıtıp, küçük bir Mengen tanıtımı adı altında bir tanıtıp daha sonra yarın dağılacağız.
Doğa güzelliğini, yemek lezzetlerini en güzel şekilde tanıtıp bunu sürekli hale getirmeye çalışıyoruz.
Çok güzel. Kaç araç var yaklaşık şu an bugün?
Şu an 20 tane Defender var.
Kişi sayısı olarak yaklaşık olarak.
Kişi sayısı olarak 60'ın üzerinde.
Peki. Mengen tanıtımına katkıda bulunuyorsunuz. Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Biz de teşekkür ediyoruz.
Hoş geldiniz tekrar. Diğer Mengenli olmayanlara da iletirsiniz selamlarımızı. Hoş geldiniz tekrar.
Bu imkanı da bize sağladığınız için biz de teşekkür ediyoruz.
Estağfurullah. Çok
Her
Teşekkür ederiz.
sağ olun.
şey Mengen için.
Aynen, her şey Mengen için.
Süper.